Önerge üzerinde Batman Milletvekili Sayın Mehmet Ali Aslan konuşacak. Buyurun Sayın Aslan.
Sayın Başkan, Sayın Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Böyle bir yaşanmış olayı anlatmak istiyorum. Hazreti Ömer'le ilgili bir olay anlatmak istiyorum. Adalet anlayışıyla ilgili. Umarım herkes görev ve yetkisi kapsamında kendine bu kıssadan hisse çıkarır. Sa'd bin Ebi Vakkas Şam valisiyken bir camiyi genişletme kararı alırlar ve etraftaki arsaları istimlak ederler, evleri istimlak ederler. Bir Yahudi arsasını vermek istemez. Sa'd bin Ebi Vakkas da zorla o arsayı alıp fazlasıyla bedelini ona gönderir. Ama Yahudi bundan memnun değildir ve gider durumu Müslüman komşusuna anlatır. Müslüman komşusu da kendisine diyor ki Medine'de adil bir halife vardır. Git derdini ona anlat, mutlaka senin bu mağduriyetini giderecektir. Bunun üzerine alıyor başını Medine'ye gidiyor. Hazreti Ömer'i soruyor. Hurma ağacının altında gölgeleniyor. Sade mütevazi bir giyimi duruşu var. Onu o halde görünce bile oradaki Yahudi umutsuzluğa kapılıyor. Ya diyor, e benim geldiğim yer Şam'daki valiler, yöneticiler, şaşa içinde makamları lüks bir hayat yaşıyor. Bu mütevazi adam herhalde hem söz geçiremez hem herhalde boşuna anlatacağım ama diyor, gelmişken ona da anlatayım. Belki bir faydası olur ve anlatıyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer bir kemik parçasına ya da bir deri parçasına şunu yazıyor. Ömer Nuşirevan'dan daha az adil değildir. Ve al diyor bunu git Şam valisine ver. Tabi Yahudi bunu görünce daha da umutsuzluğa düşüyor. Ya diyor ne alakası var? Yani şu anda bu yazılanla benim derdimin ne ilgisi var? Ve acaba diyor bunu dinlerler mi? Yani bu sefer daha da çok şüpheleniyor. Ama gideyim şansımı yine deneyeyim diyor. Valinin huzuruna çıkıyor. Sade bir, bir bin Vakkas'a diyor ki buyurun halife size bu konuyla ilgili bu yazıyı gönderdi. Vali bakınca kafasını öne eğip ağlıyor ve sapsarı kesiliyor. Tamam diyor, arsan senindir. Bunun üzerine Yahudi merak ediyor. Ya diyor tamam sağ ol ama diyor bana bu sözün anlamını bir izah eder misin?
O kadar ben gelip yalvardım, yakardım, başvurmadığım yer kalmadı. Sen yok dedin, zorla aldın ama şimdi bir söz üzerine bana iade ediyorsun. O da olayı anlatıyor. Diyor biz Müslüman olmadan önce Ömer'le İran'a ticarete gidiyorduk ve iki yüz deveyle İran'a gittik. Orada gençler cirit atıyordu, cirit oynuyordu. Biz de izledik. Gençlerden bir çete gelip zorla develerimize el koydu, gasp etti, gitti. Bunun üzerine Hazreti Ömer'le Ebi, e, Sa'd bin Ebi Vakkas hancıya dertlerini anlatıyorlar. Hancı da diyor bu ülkenin adil bir kralı vardır. Ona anlatın, mutlaka sizin bu sorunuzu çözecektir. Ertesi gün gidip anlatıyorlar krala. Biri de tercüme ediyor. Kral onlara birer kese altın verip evinize gidebilirsiniz diyor. E tabi bunlar bundan memnun olmuyor. Çünkü iki yüz deveyi karşılamıyor. Yine hancıya dertlerini anlatıyorlar. Hancı diyor ki sabah ben sizinle geleceğim. Bu işte bir iş var. Mutlaka bir yanlışlık var. Ve tekrardan onların anlattıklarını valiye şey krala tercüme ediyor. Kral da tamam diyor, iki yüz deveniz akşam gelecek, ikişer kese daha altın veriyor. Ve ama diyor yarın burayı terk ederken biriniz doğu biriniz batı kapısından geçsin. Tabi hancı bunu anlamıyor. Ertesi gün Sa'd bin Ebi Vakkas doğu kapısından, Hazreti Ömer batı kapısından giriyor. Çıkıyor pardon. Doğu kapısında bakıyorlar ki iki insan idam edilmiş. Halka soruyor ya diyor bunlar kimdir idam edilenler? Diyor ki bunlardan biri vezirdir, kralın veziridir. Biri de kralın oğludur. Kral bunların asılması için talimat verdi. İki Arap tüccarı dolandırmışlar, gasp etmişler. Batı kapısında ise Hazreti Ömer'in çıktığı kapı tercüman idam edilmiş. Niye? Bunlar bir mafyavari bir şekilde çete kurmuş. Gelen giden tüccarları soyuyorlar. Krala da yanlış bilgi aktarıyorlar. Tercüman da yanlış tercüme ediyor. Ve e, bunun üzerine Yahudi bu olay,
Bir dakika daha ek süre veriyorum. <laughs> Evet, dinlemek istiyorum.
e, bunun üzerine Yahudi arsasını bedavadan hibe ediyor ve Şam valisi de işte diyor o yazıdan ben şunu anladım. Anladım ki eğer ben adil olmazsam, ben sana bu haksızlığı, bu gaspı sürdürürsem Ömer de beni tıpkı o Nişirvan'ın kendi oğlunu ve vezirini idam ettiği gibi idam edecekti. Yani buradan tabii artık kıssadan hisseyi size anlatmak benim haddim değil ama şu anda maalesef Türkiye'de, Orta Doğu'da, İslam ülkelerinde maalesef bizler tarafgirlik cihetiyle kendi yandaşlarımızı, kendi arkadaşlarımızı, kendi fikirdaşlarımızı kayırıyoruz. Bizden olmayanlara da her türlü saldırıyı meşru ve reva görüyoruz. Bu yol yol değildir, bu yanlıştır. Ee, umarım bu yanlıştan hep beraber birlikte döneriz. Burası tede, tedenniyet merkezi değil, terakkiyat merkezi olmalıdır. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim Sayın Aslan.